İlk olarak kalpten çıkan ve kalbe giren damarlara bakacağız. Kalpten çıkan en büyük damarımız aortadır. Aorta şu şekilde yukarıya, sonra arkaya kıvrılarak daha sonra aşağıya seyreder. Yukarıya kıvrılan kısmına pars ascendens aorta diyoruz. Daha sonra arkaya sola doğru yaptığı şu kıvrıma arcus aorta diyoruz. Arcus aortanın sonunda aort aşağıya doğru seyir alır. Şu şekilde hem toraksta hem abdomende seyreden şu kısmına da pars descendens aorta diyoruz. Tek tek inceleyecek olursak pars ascendens aortaya bakalım. Şu şekilde ostium aortadan başlayıp yukarıya doğru yönlenir. İki tane dal verir. Kolay görebilmek açısından şunu çıkarıyorum. Çıkış yerlerine bakın şu şekilde. Burada arteria coronaria dextra ve şurada da arteria coronaria sinistra dediğimiz iki tane koroner dalını verir. Daha sonra arcus aorta dediğimiz kısım başlar. Arcus aorta arkaya ve sola doğru yönlenerek aşağı doğru kıvrılır. Arcus aortanın 3 tane dalı vardır. Birincisi şu truncus brachiocephalicus, şu dal. İkincisi şu arteria carotis communis sinistra dalı. Üçüncüsü de şurada görülen arteria subclavia sinistra dalıdır. Daha sonra aort aşağıya seyrederek pars descendens aortayı oluşturur. Pars descendens aortayı görebilmek açısından şu kalbi çıkarıyorum. Şu şekilde aşağıya seyreden kısmına pars descendens aorta diyoruz. Pars descendens aortayı da uzunca bir seyri var. Rahat inceleyebilmek için ikiye böleceğiz. Yukarıdaki toraksta kalan kısmına pars thoracica aorta diyeceğiz. Diyafragmadan geçtikten sonra abdomende kalan kısmına da pars abdominalis aorta diyeceğiz. Pars thoracica aortadan başlayalım. Pars thoracica aortadaki dalları visceral ve parietal olarak sınıflandıracağız. Visceral dallar organlara giden dallar, parietal dallar ise çevre dokulara giden dallardır. Visceral dalları burada yapmamışlar ama gene de sayalım. Özefagusa giden rami özefagiales, bronşlara giden rami bronchiales, perikardda giden rami pericardiaci ve rami mediastinales dediğimiz 4 tane visceral dalı var. Parietal dallara da bakacak olursak şöyle arkaya doğru seyreden çift olarak sağlı sollu, şunu da çıkarayım rahat görelim. Şöyle sağlı sollu arkaya doğru kostaların arasına giden arteria intercostales posteriores'ler bulunmakta. Arteria intercostales posteriores'ler. Bunlar interkostal aralıklara gidiyor dedik.
Şu 12. kostanın altında seyrediyor. 12. kostanın altı artık başka kosta olmadığı için interkostal aralık olmuyor. O yüzden bunlara arteria subcostalis ismini alıyor. Arteria subcostalis ismi alıyor. Burada görünmeyen bir diğer parietal dal ise arteria phrenica superiores'ler. O da şu şekilde diyafragmanın üstüne doğru seyredip diyafragmayı besleyecek arteria phrenica superiores. Bunlar parietal dallar dedik, visceral dalları saydık. Daha sonra diyafragmadaki hiatus aorticus'tan geçerek, şu delikten hiatus aorticus'tan geçerek abdomen boşluğuna gelir aorta. Buradaki kısmına da pars abdominalis aorta dedik. Pars abdominalis aortadaki dalları da gene biz visceral ve parietal olarak sınıflandıracağız. Bir de burada aort bittiği için terminal dallarına ayrılacak. Terminal dallarını sayacağız. Visceral dallardan başlayalım. Şu truncus coeliacus, truncus coeliacus, şu arteria mesenterica superior, şu arteria mesenterica inferior dediğimiz dallar. Orta hatta tek bulunanlar. İki yanda görülen arteria renalis sinistra ve arteria renalis dextra dediğimiz böbrekleri besleyen dallar var. Burada görülen. Burada görünmeyen böbrek üstü bezine doğru giden bir dalımız var. O da arteria suprarenalis media dalı. Burada yapılmamış. Bunun dışında şurada görünmeyip şu makette görülen, o taraf görünüyor mu? Görünüyor. Bir dalımız var. Gene burada da aynılarını saralım, bak, sayalım. Burada bakın truncus coeliacus, arteria mesenterica superior, arteria mesenterica inferior, arteria renalis sinistra ve arteria renalis dextra'yı saydık. Bunlar aynı görünenler. Bakın şöyle iki yana doğru uzunca aşağıya doğru ilerleyen iki tane damarımız var. Kırmızı çizilenler. Bunlar arteria testicularis veya cinsiyete göre arteria ovarica dediğimiz arterler. Burada yapılmamış, şurada görünüyor. Bunlar dediğim gibi visceral dallar. Parietal dallara bakalım. Parietal dalları daha rahat görebilmek için şu parçayı çıkarıyorum. Arka tarafta görünüyor çünkü. Şu şekilde arkada verdiği şunlar sağlı sollu 4 adet bulunuyor. Arteria lumbalisler. Arteria lumbalisler. Bunlar sağlı sollu 4 tane bulunuyor dedik. Bir de orta hattan aşağıya doğru inen şu damarımız var. Bu da parietal bir dal. Arteria sacralis media dediğimiz dal. Bir de görünmeyen gene aynı şekilde alt taraftan diyafragmayı besleyen arteria phrenica inferior dediğimiz dalımız var. Burada gösterilmemiş. Bunlar parietal dallar oluyor. Daha sonra Aorta abdominalis gelip terminal dallarına ayrılıyor. Terminal dalların ayrım yerine, şu ayrım yerine bifurcatio aorta diyoruz. Ayrımına bifurcatio aorta diyoruz. Lumbal 4 hizasında bulunuyor. Ayrıldıktan sonra sol ve sağa arteria iliaca communis sinistra ve arteria iliaca communis dextra isimlerini alıyor. Arteria iliaca communis sinistra ve arteria iliaca communis dextra. Bunlar da gene şuradan daha rahat gösteririm. Arteria iliaca communis sinistra ve dextra daha sonra biraz daha ilerledikten sonra arteria iliaca externa ve arteria iliaca interna dallarına ayrılacak bu şekilde. Aorta vasıtasıyla kanı vücuda dağıttık. Geri toplandığı zaman hangi damarlarla gelecek? Yukarıdan vena cava superior, aşağıdan vena cava inferior dediğimiz damarlarla gelecek. Tek tek inceleyelim. Vena cava superior'a bakıyoruz. Şu damarımız, şöyle baktığımız zaman şu vena cava superior. Vena cava superior'a iki büyük damar boşalıyor. Bunlardan solda olan vena brachiocephalica sinistra, sağda olan vena brachiocephalica dextra. Bu ikisi birleşerek vena cava superior oluşturuyor. Vena cava superior'a bir de arka taraftan şöyle çevirdiğim zaman görürsünüz. Vena azygos dediğimiz damar dökülüyor. Tek tek inceleyelim bunları. Baktığımız zaman vena cava superior hafif sağa doğru olduğu için vena brachiocephalica sinistra, vena brachiocephalica dextra'ya göre biraz daha uzun seyirlidir. Daha sonra iki dala ayrılacak. Ayrıldığı dallar şu makette daha iyi görünüyor. Buradan göstereyim. Şu akciğerleri çıkarıyorum rahat görebilmek için. Vena cava superior'umuz. Vena cava superior iki dalın birleşmesiyle oluşuyor. Neler bunlar? Vena brachiocephalica sinistra ve vena brachiocephalica dextra. Bunlar da uçlarda iki damarın gene birleşmesiyle oluşuyor. Hangileri? Vena jugularis interna sinistra, vena subclavia sinistra. Vena jugularis interna dextra, vena subclavia dextra şeklinde iki damarın birleşmesiyle oluşuyorlar. Bir de vena azygos'u inceleyelim. Bunları burada gördük. Vena azygos şu demiştik. Vena cava superior'a boşalıyor. Görebilmek için bunu kaldırıyorum. Şöyle arka duvarı açıyorum ki rahatça görebilelim. Bakın şu vena azygos dediğimiz damar şu şekilde seyrediyor. Vena azygos şu uçtan vena cava superior'a boşalıyor. Bunun yukarısında kalan şuradakiler vena intercostalis superior dextra dediğimiz yukarıdan interkostallere gelenler vena intercostalis superior dextra, vena azygos'a açılıyor. Gene bunlar vena intercostalis posteriores'ler. Vena azygos'a açılıyor. Vena intercostalis posteriores dextralar buraya açılıyor. Çünkü sinistraları şöyle bakacak olursak Vena intercostalis posterior sinistralar vena hemiazygos dediğimiz damar açılıyor. Şu vena hemiazygos. Vena hemiazygos belli yerlerden bağlantılarla vena azygos'a boşalıyor. Bazen şu yukarıdan gelen kısım oluyor. Buna vena hemiazygos accessorius diyoruz. Şöyle gelen kısmına. Vena cava inferior'a bakalım. Vena cava inferior dediğimiz damar diyafragmadaki foramen vena cava'dan geçtikten sonra direkt kalple birleşir. Toraks boşluğunda ilerlemez. Şu şekilde çıkarıyorum. Bakın şu deliğimiz foramen vena cava. Vena cava inferior şurası. Vena cava inferior'a dökülenleri sıralayalım. Birincisi 3 tane görünen vena hepatikalar. Şu şekilde karaciğeri de taktığımız zaman göreceğiniz gibi karaciğerden gelen kanı toplayan vena hepatikalar şöyle. Biraz daha aşağıda böbrekten gelen kanı toplayan vena renalis sinistra ve vena renalis dextra vena cava inferior açılmakta. Bunun dışında suprarenal bezden gelen vena suprarenalis dextra vena cava inferior açılıyor. Bakın şurada göstermişler. Vena suprarenalis dextra vena cava inferior açılıyor. Fakat vena suprarenalis sinistra şu şekilde gösterildiği gibi vena renalis sinistra'ya açılmakta. Burada da gösterilmiş. Vena suprarenalis sinistra vena renalis sinistra'ya açılırken vena suprarenalis dextra direkt vena cava inferior'a açılmakta. Bunun dışında gene bu tarafta görülen vena testicularis veya vena ovarica dextra vena cava inferior'a açılırken vena testicularis sinistra gene vena renalis sinistra'ya açılmakta. Bunlar. Bunun dışında arka duvara şöyle görecek olursak şuralarda vena lumbalisler dediğimiz venler de gene vena cava inferior'a açılmakta. Burada gösterilmeyen vena phrenica inferior dediğimiz bir damar var. Burada gösterilmemiş. Bunun dışında en son terminal olarak vena cava inferior'u oluşturan damarlara bakalım. Bunlar da şunlardan görünmüyor. Şöyle çekecek olursak sağdan ve soldan gelen vena iliaca communis sinistra ve vena iliaca communis dextra'nın birleşmesiyle vena cava inferior oluşuyor. Şuradan da bakalım tekrar onlara. Şu şekilde vena iliaca communis sinistra ve vena iliaca communis dextra birleşerek vena cava inferior'u oluşturuyor.
Vena cava superior ve vena cava inferior vasıtasıyla kan kalbe toplandı. Sağ atriuma, daha sonra sağ ventriküle gelen kan truncus pulmonalis vasıtasıyla akciğerlere gönderilecek. Şöyle baktığımız zaman şu truncus pulmonalis dediğimiz damarımız. Truncus pulmonalis arkaya doğru ilerleyip şöyle çevirdiğimiz zaman daha göreceğiz. İkiye ayrılıyor, sağ ve sola. Ayrılma noktasına bifurcatio trunci pulmonalis diyoruz. Bifurcatio trunci pulmonalis'ten. Baktığımız zaman şu taraf sol, daha sonra sola doğru devam eden şu damara arteria pulmonalis sinistra, sağa doğru devam edene arteria pulmonalis dextra ismini veriyoruz. Kalpten uzaklaştığı için arter olarak isimlendiriliyorlar. Daha sonra bunlar superior ve inferior, superior ve inferior olarak üst ve alt dallara ayrılıyor. Akciğere giden kan oksijence zenginleştikten sonra kalbe geri dönüyor. Kalbe geri dönen şu damarlara da vena pulmonalis diyoruz. Gene vena pulmonalis dextra ve vena pulmonalis sinistra olarak. Genelde böyle dört yerden kalbe girer ama varyasyon görünebilir bunda da. Dolaşım bu şekilde tamamlanıyor. Fötal dolaşımdan bahsedeceğiz. Yani anne karnındaki fetüsta meydana gelen dolaşımdan. İlk olarak şu bahsedeceğimiz organ plasenta. Plasenta anne rahmine yani uterus duvarına tutunarak annenin kanıyla bebeğin kanı arasında besin ve oksijen alışverişini sağlayan organdır. Plasentadan çıkan şu kordona funiculus umbilicalis diyoruz. Bu funiculus umbilicalis içerisinde bir ven, iki tane de arter bulunmakta bebeğe doğru giden. Ve vena umbilicalis bebeğe göre ven olarak isimlendirilip oksijen ve besinden zengin kanı taşımakta. Arteria umbilicalis ise iki adet arteria umbilicalis ise bebeğin kullandığı oksijenden fakir kanı plasentaya doğru taşımakta. Şu gelen, şu kırmızı olarak gösterilen vena umbilicalis. Vena umbilicalis bu şekilde geliyor. Şu parçanın çıkmış hali, buradan devam edeceğim anlatmaya. Şu vena umbilicalis geliyor ve bebeğin kalbine gidecek. Kalbine vena cava inferior aracılığıyla gidecek. Vena umbilicalis vena cava inferior'a 3 yolla bağlantı yapıyor. Birincisi karaciğerin içerisindeki portal venler sayesinde vena porta hepatisler aracılığıyla bağlanıyor. Bir diğeri karaciğerin diğer venöz dolaşımı ile bağlanıyor. Bir diğeri ise erişkinde görünmeyen bir damar olan şu ductus venosus aracılığıyla vena umbilicalis direkt vena cava inferior'a bağlanıyor. Şu ductus venosus aracılığıyla bağlanıyor. Bu şekilde vena cava inferior'a gelen kan fötal kalbe ulaşıyor. Fötal kalp burada çok küçük. Ben büyük bir kalp maketinden anlatmaya devam edeceğim.
Bu fötal kalbimiz. Biraz önce bahsettik vena cava inferior'a kadar. Vena cava inferior'dan kalbe giren kan nereye geliyor? Sağ atriuma geliyor. Şöyle açıp gösterecek olursak, şöyle indiriyorum. Şu vena cava inferior'dan gelen kan şu şekilde sağ atriuma geliyor. Vena cava inferior'un kenarında bulunan şuradaki kapakçık sayesinde, bu kapakçığın adı valvula vena cava inferioris veya Östaki kapakçığı diyoruz. Bu kapakçık sayesinde gelen kan karşı taraftaki foramen ovale'ye yönlendiriliyor. Şu şekilde o kapakçık sayesinde akım yönlendiriliyor ve foramen ovale'ye geçiyor. Foramen ovale sağ atriumla sol atrium arasındaki bir delik. Vena cava inferior'dan gelen kan foramen ovale ile şu şekilde karşı tarafı da açarak gösterelim. Şu şekilde foramen ovale'den gelerek karşı tarafta sol atriuma geliyor. Sol atriuma gelen kan sol ventriküle geliyor. Sol ventrikülden de nereye gidecek? Aortaya atılacak. Aortadan aorta ascendens arcus aorta vasıtasıyla gelen kan arcus aortada çıkan baş boyun üst ekstremiteyi besleyen damarlar sayesinde kanın çoğu bebeğin baş boyun üst ekstremitesine, yani en önemli organ olan beynine gidiyor. Az bir miktarı ise aorta descendens olarak aşağıya doğru kıvrılıyor. Ama bu gelen temiz kanın büyük bir miktarı baş boyun üst ekstremiteye gidiyor. Az bir miktarda dediğimiz gibi aorta descendens olarak aşağıya kıvrılıyor. Baş boyun üst ekstremiteden gelen kan gene bu şekilde vena cava superior olarak birleşiyor. Vena cava superior nereye açılıyordu? Sağ atriuma açılıyordu. Sağ atriuma vena cava superior'dan gelen kan aşağıya sağ ventriküle yönlendiriliyor. Yani bu sağ atrium içerisinde bir vena cava inferior'dan gelip foramen ovale'ye yönlendirilen kan var. Şöyle aşağıdan yukarıya. Bir de vena cava superior'dan gelip sağ ventriküle yönlendirilen kan var. Bu şekilde iki farklı yönde kan akımı bulunmakta. Aynı odanın içerisinde karışmıyor mu? Bir miktar tabii ki karışıyor ama yönlendirmeler sayesinde şu şekilde çok fazla karışmadan kendi yönlerine gidiyorlar. Bu şekilde vena cava superior'dan gelip sağ ventriküle gelen kan sağ ventrikülden truncus pulmonalis'e atılıyor. Truncus pulmonalis normalde nereye gidecekti? Arteria pulmonalisler aracılığıyla akciğere gidecekti. Ancak akciğer içerisinde hava olmayan boş bir doku ve hava değişimi yapmadığı için şu an işlevsiz. O yüzden sadece organın besleneceği kadar kan arteria pulmonalislere giderken kanın çoğu şu şekilde burada ductus arteriosus dediğimiz bir bağlantıyla birlikte aorta descendens'e yönlendiriliyor. Yani kanın çok az bir kısmı Akciğerlere giderken kanın çoğu şuradaki ductus arteriosus vasıtasıyla aorta descendens'e yönlendiriliyor. Aorta descendens'ten sonra buradan devam edecek olursak aorta descendens geldi. Pars thoracica aorta, pars abdominalis aorta. Ondan sonra arteria iliaca communislere ayrıldı şu şekilde. Ve buradan sonra alt ekstremiteyi besledi. Ama kanın bir kısmı da şuradan arteria umbilicalisler vasıtasıyla şöyle bir çift sağlı sollu arteria umbilicalisler vasıtasıyla gene funiculus umbilicalis'e ve oradan da plasentaya geliyor. Bu şekilde fötal dolaşım tamamlanmış oluyor. Doğumdan sonra fötal dolaşımda anlattığımız bazı yapılar değişime uğruyor. Bunlardan birincisi şu gördüğümüz vena umbilicalis dediğimiz damar. Vena umbilicalis doğumdan sonra kapanarak ligamentum teres hepatis'i oluşturuyor. Bir diğeri şurada bahsettiğimiz ductus venosus dediğimiz yapı. Ductus venosus dediğimiz yapı ligamentum venosum'u oluşturuyor. Kapanarak ligamentum venosum'u oluşturuyor. Bunun dışında şöyle gösterdiğimiz arteria umbilicalis dediğimiz damarlar var. Arteria umbilicalis dediğimiz damarlar erişkin hayatta da bir miktarı hala çalışır durumda. Ancak karın ön duvarında seyreden şu kısımları kapanarak burada ligamentler oluşuyor. Ligament umbilicalis medialis dediğimiz ligamentleri oluşturuyor. Bir de fötal kalpte farklılıklar var. Onlara bakalım. Şu şekilde. Şuradan baktığımız zaman foramen ovale dediğimiz yapı daha sonra kapanarak erişkin kalpte, bu bir erişkin kalp, şu şekilde fossa ovalis'i oluşturuyor. Bunun dışında şurada bahsettiğimiz ductus arteriosus dediğimiz damar gene erişkin hayatta kapanarak şurada sadece ligamentum arteriosum olarak kalmakta. Bunlar erişkin ile fötal dolaşım arasındaki farklar. Perikardiyumdan bahsediyoruz. Perikardiyum kalbi saran torba şeklinde bir kese. Mediastinum medius'ta bulunuyor. Torakal 5-8 seviyesinin önünde. Perikardiyum dediğimiz tabaka dışta perikardiyum fibrosum, içte perikardiyum serosum dediğimiz iki tabakalı bir yapı. Dıştaki perikardiyum fibrosum, içteki perikardiyum serosum dedik. Perikardiyum serosum da gene iki tabaka. Perikardiyum fibrosuma doğru olan dış tabakası lamina parietalis, kalbe doğru olan iç tabakası ise lamina visceralis diyoruz. Lamina visceralis kalpte bahsedilen epikardiyum dediğimiz tabaka. Lamina visceralis ile lamina parietalis arasında cavitas pericardialis dediğimiz bir boşluk, potansiyel boşluk bulunuyor. Bu kalbin kasılması sırasında oluşabilecek sürtünmeyi engellemek için bazı hastalıklarda bu boşluğa sıvı birikerek genişleyebiliyor. Bir de bu perikard arasında bazı yollar var, onlardan bahsedeceğiz. Perikard kesesi gelip kalbi torba gibi sararak büyük damarların Katmanlar üzerine yapışarak sonlanıyor. Bu yapışma sırasında aort ve truncus pulmonalis şöyle öne alacak şekilde parmağımızı şuradan ilerletirsek, yani maket olduğu için ilerletilmiyor. Gerçek bir kalpte şu şekilde aort ve truncus pulmonalis'i öne alacak şekilde parmağımızı buradan sokarsak şu şekilde buradan devam edip çıkıyor. Bu yola sinus transversus perikardi diyoruz. Bu bir boşluk. Cerrahi ameliyatlarda böyle kalp damarlarını bağlamak için kullanılan bir boşluk. Onun dışında bir diğer boşluğumuz ise kalbin arka tarafında. Bunu tarif etmek için şöyle kalbi ters çeviriyorum. Şurada vena cava superior ve vena cava inferior hizasından bir doğru çiziyorum. Bir de yatay olarak vena pulmonalis sinistra ve vena pulmonalis dextra hizasından bir doğru çiziyorum. Yani bir şöyle bir şöyle. Bu çizdiğim artının aşağıda kalan şu kısmına. Şöyle önden bakacak olursak apexinden bu cavitas pericardialis'e girecek şekilde bir kesik atıp oradan parmağımızı ilerlettiğimiz zaman, şöyle kalbi avuçladığımız zaman arka tarafa doğru gidip şu şekilde burada çıkmaza dayanıyor. Vena cava superior inferior ve vena pulmonalis sinistra dextra'yı bu artı şekilde yaparsak bu arasına şu şekilde dayanıyor. Buraya, yani şöyle gösterebileceğimiz şuradaki boşluğa da sinus obliquus pericardi diyoruz. Yani diğer ismiyle Haller çıkmazı diyoruz. Bu da perikard kesesinin içerisinde bulunan sinüslerden, boşluklardan biri. Perikard kesesi üstteki damarlara, büyük damarlara tutunurken vena cava inferior'a tutunmaz. Vena cava inferior'un etrafında şöyle centrum tendineum'a kaynaşmış şekilde bulunur. Evet, şöyle baktığımız zaman kadavramızın kalbi ve akciğerleri. Kalbin etrafında perikard dediğimiz kesesi var. Şu şekilde dış kısmı perikardium fibrosum dediğimiz tabaka. İçte de perikardium serosum dediğimiz tabaka var. Perikardium serosum da iki tabakaydı. Perikardium fibrosumun iç yüzünü kaplayan, şurasındaki iç yüzünü kaplayan tabakası lamina parietalis dediğimiz tabaka. Kalbin üstünü kaplayan tabakası ise lamina visceralis dediğimiz tabaka. Lamina visceralis ile lamina parietalis arasındaki bu boşluğa cavitas pericardialis diyoruz. Kalpten çıkan damarlara bakalım. Şurası sağ ventrikül. Sağ ventrikülden çıkan şu damarımız truncus pulmonalis dediğimiz damar. Şu şekilde şurada arcus aortayı görüyorsunuz. Aorta ascendens daha derinde kaldığı için görünmüyor. Şurada arcus aorta kısmı görünüyor. Şu şekilde.
Aortanın toraks kısmı pars thoracica aorta, organlar çıkarılmadığı için görünmüyor. Pars abdominalis aortaya bakacağız. Karın ön duvarını şu şekilde açıyorum. Karın içi organlar zaten çoğu boşaltılmış. Şöyle arka duvara kadar açtığımız zaman, şu şekilde arka duvara kadar açtığımız zaman arka duvarda görünen şu pars abdominalis aorta. Pars abdominalis aorta şurada bifurcatio aorta dediğimiz ayrımla iki terminal dala ayrılıyor. Arteria iliaca communis sinistra ve arteria iliaca communis dextra'ya ayrılıyor. Ta yukarıdan şöyle dallarına bakacak olursak şurada truncus coeliacus olması lazım. Bu truncus coeliacus'un sağa doğru giden şu dalı görünüyor. Arteria hepatica communis dediğimiz dalı görünüyor. Biraz daha aşağıda şu arteria mesenterica superior dediğimiz damar. Daha aşağıda bakacak olursak şurada delik olarak çıkış yeri görülüyor. Arteria mesenterica inferior'un. Abdominal aortanın sağ tarafında şurada vena cava inferior görünüyor. Şu damar vena cava inferior. Vena cava inferior'a boşalan şurada böbreklerden gelen vena renalis sinistra dediğimiz ven bu şekilde vena cava inferior'a boşaldığını görüyoruz. Kalp ve etrafındaki perikardı görüyoruz şu şekilde. Perikard kalbi bu şekilde bir torba gibi sarıyor. Ayrıca kalpten çıkan büyük damarların da kök kısımlarına tutunuyor. Perikardiyum dediğimiz kılıf iki tabakadan oluşuyor. Dışta perikardium fibrosum dediğimiz tabaka bulunuyor. İçte ise perikardium serosum dediğimiz tabaka var. Perikardium fibrosum şu görülen, perikardium serosum ise iki tabakalı gene. Perikardium fibrosumun iç yüzüne tutunan şu parlak tabakaya lamina visceralis diyoruz, lamina parietalis diyoruz şu tabakaya. Kalbin üzerine saran tabakaya ise lamina visceralis diyoruz. Bu şekilde perikard iki tabaka. Lamina visceralis ile lamina parietalis arasında bir boşluk bulunuyor. Yani şu boşluk. Buraya cavitas pericardi diyoruz. Şu şekildeki boşluğa cavitas pericardi diyoruz. Buradan şöyle aort ve truncus pulmonalis'i parmağımın önünde bırakacak şekilde şöyle birleştirdiğim zaman bakın şu şekilde buradan girip buradan çıkılan üst tarafının tamamen kapalı olduğu, ön tarafının tamamen kapalı olduğu şu şekilde bir geçit bulunmakta. Aorta ve truncus pulmonalis'i ön tarafa alıyoruz. Parmağımızın önüne alıyoruz. Bu geçite sinus transversus pericardi deniyor. Sinus transversus pericardi deniyor. Bir diğer geçitimiz ise arka tarafta. İlk önce yerini tarif edelim. Şöyle arkaya baktığımız zaman şu vena cava superior, şu vena cava inferior. Şu şekilde bir doğru çiziyoruz.
Bir de vena pulmonalislerden şu şekilde şuradan ve şuradan vena pulmonalislerden bir doğru çiziyoruz. Şu şekilde bir artı oluşuyor. Bu artının alt köşesi olacak. Nasıl bakıyoruz? Kalbin anatomik duruşundan apekse bir çizik atıp kavitas perikardiye girdiğimiz ve kalbi şu şekilde avucumuzda tuttuğumuz zaman arka tarafta orta parmağımız şöyle bir çıkmaza dayanıyor. Şu şekilde bir çıkmaza dayanıyor. Vena cava superior, vena cava inferior ve vena pulmonalisler hizasında şöyle artı çizdiğim zaman alt köşesinden şöyle bir çıkmaza dayanıyor. Bu çıkmaz, yani şurası, okla göstereyim. Şöyle şu çıkmaz, sinüs obliquus pericardi dediğimiz çıkmaz. Şurası. Bunun dışında kalpten çıkan damarlara da yine buradan bakalım. Şuna aorta ascendens diyoruz. Aortanın ilk kısmı. Şu kısmına arcus aorta diyoruz. Ve sonra aorta descendens olarak aşağı iniyor. Aorta ascendens'in dalları perikardın altında kaldığı için görünmüyor. Koroner damarlar buradan çıkacak. Arcus aortanın dalları truncus brachiocephalicus, arteria carotis communis sinistra, arteria subclavia sinistra olarak 3 dalı var. Ve aorta descendens'in dalları. Aorta descendens'in şurada görünen arteria intercostalis posterior'un çıkış yeri bir tane görünüyor. Başka da bir de şu tarafta sağlı sollu görünen, bakın bir şu delik, bir şu delik. İlk aorttan ilk çıkan arteria intercostalis posteriores'ler ilk deliği görünüyor bu şekilde. Diğerleri daha aşağıda kaldığı için göremiyoruz.